Merhaba arkadaşlar,bugün Annemle Mutfakta annemin orijinal tarifi olan hem göze hem de mideye hitap eden bu çok güzel tarifi sizlerle paylaşıyoruz. Gül tatlımızın hamuru için malzemelerimiz: iki çorba kaşığı yoğurt, yüz gram yumuşamış tereyağı ya da margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta sarısı, yarım çay kaşığı toz zencefil, bir paket vanilya, bir çay kaşığı gıda boyası, bir çay kaşığı karbonat ve limon, bir fiske tuz, aldığı kadar un. İçi için bir çay bardağı ceviz kırığı, yarım çay kaşığı tarçın, bir yemek kaşığı şeker. İçliğimizi hemen hazırlayalım ki sonradan kolaylık olsun. Şerbeti için iki su bardağı şeker, iki su bardağı su, limon, isteğe bağlı olarak gül suyu ve gül yaprakları. Bu annemin buzluktan çıkardığı gül yaprakları. Eğer siz bulabilirseniz taze de koyabilirsiniz. Tatlımızın hamuruna başlamadan önce şerbetimizi hazırlayalım. Çünkü bu soğuk dökülen bir şerbet. Soğuması için vaktimiz de olur. Su ve şeker karışımı kaynadıktan sonra biraz limon sıkıp gül suyu ekliyoruz. Daha sonra gül yapraklarını ilave ediyoruz. Ve soğuması için ocaktan alıyoruz. Şimdi hamurumuzun yapımına başlayabiliriz. Önce tereyağını, daha sonra sıvı yağı, yoğurdu ekleyip biraz karıştırıyoruz. Katı yağı ezerek. Sonra yumurta sarımızı ekliyoruz. Zencefili ve vanilyayı ilave ediyoruz. Karbonata birkaç damla limon sıkıp karıştırdıktan sonra hamur karışımımıza ilave ediyoruz. Güllerimize kıpkırmızı rengini verecek olan gıda boyasını ilave ediyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra un eklemeye başlıyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamına gelene dek un ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz.
Güllere şeklini vermek için birkaç yolumuz var. İlk yolumuz bıçak yardımıyla birkaç çentik atarak içine içliğini doldurup videoda görüldüğü gibi kenarlardan katlayıp gül figürü vermek. Diğer bir yöntem ise büyük bir hamur parçası alıp merdane yardımıyla açarak bardak bastırıp yuvarlaklar elde edip bu yuvarlak hamurları üst üste dizerek ortalarına şerit şeklinde içliği serip altta kalan hamurdan başlayarak rulo gibi sarmak ve daha sonra bıçak yardımıyla ortadan ikiye ayırarak gül figürünü elde etmek. Diğer bir yol ise beş yuvarlakla yapmak. beş hamurla yapınca daha dolgun, daha güzel güller elde edebilirsiniz. Güllerimizi hazırlayıp tepsiye aldıktan sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırınımıza veriyoruz. otuz otuz beş dakika süreyle pişiriyoruz. Fırından çıktıktan sonra soğumuş şerbetimizi üzerlerine gezdiriyoruz. Gerçekten renkleriyle de, kokularıyla da, görünüşleriyle de çok güzel oldular. Dilerseniz üstlerine toz Antep fıstığı ve Hindistan cevizi serperek servis edebilirsiniz. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun.